Şöyle bir kedi tuvaletimiz var. Otomatik kedi tuvaleti diyor ama fiyata inanamayacaksınız. 17.000 lira. Kedi kardeş. Kedi kardeş buraya sıçanzi. Ondan sonra boklar buraya dökülenzi. Ondan sonra al sana otomatik sıçanzi. Bir tane daha var. Bu da aynı şekilde kedi kardeş buraya sıçıyor. Bu dönüyor. Sonra geliyor. Poklar buraya dökülüyor. Buradan pokları alıyorsunuz. Belediye ekiplerine teslim ediyorsunuz. Bunun fiyatı da 19.000 TL. Uzay mekiği tuvaletler. Huhu. Bunlar da otomatik mama kabları. Yukarıya mamayı koyuyorsunuz. Sonra düğmeye bastığınızda şuradaki hazneye mama düşüyor. Bunun fiyatı da 3500 TL. Hatta 3600 lira. Aynı şekilde bu da kocaman bir mama kabı. Aynı şekilde otomatik şuradaki düğmeye bastığınızda otomatik olarak yukarıdaki hazneden mama buraya düşüyor.
Ton balığı için bir tane alalım mı? Tabaklarımız kullanmayalım. Anladın mı?
Ve küçük sevimli dostlarımız buradan yemeklerini yiyorlar.
Evet. Aa, evet.
Şöyle.
Basıyorsun. Yok, ancak yiyor şimdi.
Evet, markası da Pet Kit. Bunlara otomatik mama kabı. Kumandalı çift hazneli akıllı mama kabıymış bu. Bunun fiyatı 6300 TL. Bunlar yine biraz daha ekonomik. Bunlar da yine otomatik akıllı mama kabları. Bu 503 TL. Şunlar 3500 TL.
Bu da şey baba, parmağı takıyor.
Yine aynı şekilde bu da 3500-4000 bandında bir mama kabı. Otomatik akıllı mama kabı. Evet, bu da otomatik şelale su kabları. Su pınarı deniliyor. Muş. Bunlar da yaklaşık 590 ile 600 TL bandında. Bunlar da otomatik. Biliyorsunuz kediler temiz hayvanlardır. Sürekli kendilerini yalayarak temizlerler. Her şeyi temiz isterler.